Uykuyu en çok seven burcu sormuşsunuz. Uykucu, miskin, hep böyle uyumak istiyor.
Balık.
Onu böyle bırakacaksın, olduğu yerde köşe yastığı gibi.
<laughs> Köşe yastığı.
Gidip böyle hani köşe yastıklarını şöyle çırparsın ya.
Evet, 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 evet.
O hiç kalkmayacak. Hiçbir yere gitmeyecek.
Canım şekeri yükselmiştir <laughs> normal. Habire uyuyan böyle köşe yastığı gibi burç yok. Ama balıklar uykuyu çok seviyorlar. Rüyalarla içli dışlı oldukları için. E, balıklarda şöyle bir şey var. Uyanırlar, uyurlar, aynı rüyanın devamını görürler. Çok garip bir şeydir o.
Nasıl ya? Aynı rüya devam ediyor.
Üç post aynı rüyanın devamını görürler.
Aa, ilginçmiş bu.
Ya evet, yani çok ilginç.
Hmm.
Kalkar, atıyorum tuvalete ihtiyacı var, kalkar, yatar, yine aynı rüyaya devam eder.
Kaldığım yerden devam ediyorum diyor, devam ediyor. Aa, enteresan.
Balıkların derin uykuları vardır. O yüzden uykuyu severler.
Hmm, derinden.
Peki hazır balıklardan bahsetmişken bir balık erkeğiyle koç kadını anlaşır mı diye sormuş bir seyircimiz.
Ha. Şimdi çok e,
Ha, öyle bir derin mevzu öyle bir, bir yerden girecek ki. Ha, bir dakika şimdi.
şimdi balık e, zayıf e, zayıf bir burçtur. Yani zayıf derken zayıf demeyeyim de e, bir e, naif bir burçtur.
Zayıf ne demek? Naif.
Öyle diyelim. E, Adil'in deyimiyle naif diyelim. Zayıftır da <laughs> aynı zamanda, o da ayrı bir konu. Ama kilo olarak da balık etinde olanların çoğu balık burcudur. E, koç güçlü bir burçtur. Balık onun dibinde dolaşmayı sever. Ondan güç alır. Ama koç da kendine sürekli soru soran, kendini onore eden bir e, burcu sever. Koç sever yani. Yanında böyle ikinci bir ses olsun, eko yapsın. Hani bunu böyle yapalım, tamam aşkım böyle olsun falan sever. Ama koç çok dışa dönüktür.
Ha.
Balık biraz çok içe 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 bozar ama eğer kendi aralarında özel bir anlaşma, yani aralarında başka bir nüans, diyelim ki koç kadını çok güzel, balık erkeği ona hayran ya da balık erkeği çok yakışıklı, koç kadını ondan vazgeçemiyor ya
O, o ilişkiyi bozar değil mi? Çok dışa dönüklük.
Hmm.
da özel, o zaman o ilişki yürür.
Hangisi daha çok sever? Daha çok seven hangisidir böyle bir ilişkide?
Koç kadını çok böyle ateşli sever, ateşi çabuk sönebilir.
<laughs>
Balık için için <laughs> çabuk söner.
Bir anda sönebilir. Buradan izleyenlere muazzam bir tüyo vereyim mi? Bakın, bir çift bize geldiği zaman hangisinin daha çok sevdiğini çok pratik bir yöntemle anlarız.
Ver bakalım, ver bakalım.
Aa, o zaman bir dakika, bu şey testi
Söyle bakalım.
Bak,
olacak.
Test.
bak yakaladı.
Sevdiğini test, sevdiğini test et testi.
Evet. Evet.
Herkes partnerini bununla test edebilir.
Bir çift karşımda oturuyor Nur. Evli bir çifti düşünelim.
Evet.
Bir soruyla hangisini daha çok sevdiğini anlarım. İlk tanışmanızı anlatır mısınız? Çok ciddi beden diliyle ikisini de izlerim. O kadar nettir ki bir tanesinin suratında şu ifade vardır. Bu soru nereden çıktı ya?
Erkek yapar onu.
Hiç belli olmuyor biliyor musun?
Bak hiç belli olmuyor.
Erkekler düz beyin ya.
Hiç belli olmuyor. Bazen adam öyle bir anlatıyor ki şöyle tanıştık böyle tanıştık. Bazen de erkek daha çok seviyor abla. Her zaman kadın değil. Kadın bezmiş oluyor.
Aa, o zaman ama biz kendi
İlk
Yok.
kendimizi test edemeyiz bunu.
işte dışarıdan birisiyle zaten.
Her şey yok.
Dışarıdan biri gözlemleyecek, beden dilini bilen birisi. Soru şu bak, çok önemli.
Çok önemli.
İlk tanışmanızı hatırlıyor musunuz? Lütfen anlatır mısınız? Bir taraf erkek kadından bağımsız konuşalım. Cinsiyetten bağımsız. Çünkü değişiyor, belli olmuyor. Bir taraf bütün sahneyi tüm detaylarıyla sanki daha dün öğleden sonra tanışmış gibi. Şöyle oldu, o gün var ya rüzgar vardı. İşte bir anda o anda da işte benim kuzenlerim aramıştı, aslında geç kalıyordum görüşmeye, bir anda yolda bir kaza oldu, bütün detaylarıyla.
Dolu dolu anlatır, dolu dolu.
Neden biliyor musunuz? Çünkü ilişkinin tamamen ya da o evliliğin içinde birebir o anıya gidebiliyor. Diğer insan içindeki yargılarla belki de üzüldüğü için, belki de karşı taraf onu üzdüğü için artık o anıdan, o güzel anıdan uzaklaşmış. Artık onu hatırlamak bile istemiyor. Beden diliyle daha sorduğumuz anda ya da hadi anlat, e anlattı ya canım işte öyle der mesela. Bu daha az sevendir.
Peki Adil, birebir nasıl test edebiliriz? Yani bu üçüncü bir şahıs gerektiriyor.
Onu da söyleyeyim.
Yani başka birinin sizi test etmesi gerekiyor.
Çok net söyleyeyim mi?
Ben şunu istiyorum.
Buyurun.
Partnerimi ben kendi kendime test etmek istiyorum.
Edebilirsin.
Et
Beni papatya falı değil ama. Hani sevi şarkı da tutmayacağız.
Edebilirsin. Hayır. Net olarak söyleyeceğim.
Evet.
Burada anlatayım mı direkt olarak?
Lütfen.
on tane soruda çok net olarak sevip sevmediğinizi anlayabilirsiniz. Ya da onun sizi sevip sevmediğini anlayabilirsiniz. on tane konu var. Bakın on başlık. Kısaca okuyayım mı bunları?
Tamam.
bir.
yazmış.
Eşimde hayran olduğum üç özelliği açıkça sayabilirim. Hayran olduğunuz özellikleri var mı üç tane? Direkt aklınıza geliyor mu? Bazen bir insana sorduğumuzda valla bir tane bile aklıma gelmiyor der. iki. Ondan uzaktayken onu özlerim. Evet mi hayır mı? Bu cümleyi söyleyebiliyor musunuz?
Hı, özlerim.
Üç.
Evet.
Başkalarıyla konuşurken onu hep överim.
Evet, överim.
Cevabınız ne? Överim.
Evet.
Dört. Beni sevdiğini hissediyorum. Bir kadın için çok önemli sevildiğini hissetmek.
Evet.
Çok önemli, doğru.
O çok önemli.
Beş. Bana saygısını hissediyorum. Bak farklı bir duygu.
Aa, bu çok önemli.
Saygı.
O çok önemli.
Çok önemli.
Altı. Eşimle neden evlendiğimi biliyorum. Kendim istedim. Bu o kadar önemli ki. yirmi senelik evlilerde bile bazen vallahi Adil Bey neden evlendiğimi ben de bilmiyorum diyenler oluyor.
Bu da önemli.
Üzücü bir şey. Çünkü çevre baskısıyla evlenmiş. Yedi. Benden uzaktayken beni özlediğini biliyorum. Uzaktayken özlemini hissettirebilen bir adam mı? Sekiz. Benim yaptıklarımı her zaman takdir ediyor. Bu o kadar önemli ki. Kadın canını dişine takıyor, adamdan çıt yok. Bu çok kötü bir şey. Takdir edilmek her insan için çok önemlidir. Dokuz. Bana şefkat gösterir. Adam şefkat gösteriyor mu? On. Asla bana laf ettirmez. Bak başkalarının yanında.
Ya.
Bu on tane cümleyi kurabiliyorsanız, bunun beş altı tanesini bile kurabiliyorsanız mutlusunuz. Ama eğer iki üç tanesini bile kuramıyorsanız siz artık bu evlilikte değilsiniz.
Doğru söylüyor.
Evet, aşk testi yaptık.
He.
Kaçıranlar ve izleyemeyenler için aynen bu bölümü YouTube'a yükleyeceğiz. Oradan lütfen tekrarını izleyiniz. Şimdi Herkes bir ölçüde yapar aslında dedikoduyu, yani minicik de olsa.
Evet.
Evet.
Ama genelde şey deriz, ben hiç dedikodu sevmem. Ya da dedikoduya şöyle ben Allah affetsin ki e, hepimiz minik minik yapıyoruz. Ama kimimiz çok incitici bir şekilde yapıyoruz. Kimimiz de ucundan, hani kimseye zarar vermeyecek bir şekilde. Ama bazı burçlar var ki dedikoduyu onlar çok seviyor. Ama onlar dedikoduya bilgi paylaşımı da diyorlar.
Evet.
<laughs> Bu güzelmiş bu.
Tabii bilgi paylaşımı diyorlar.
Yorum yapıyorum diyor. <laughs> Yorum
Yorum yapıyorum diyor.
Bilgi paylaşımı.
yapıyorum diyor.
Mesela hangi burç dedikoduyu çok seviyor? Merak ediyor musunuz?
Hmm.
Ben merak ediyorum.
Şimdi kadının erkeğine göre, burçlara göre değişiyor tabii ki bu. Bazı burçların kadını çok dedikoducudur. Bazıları erkek olarak en dedikoducu erkek burçları başaklarla yay erkekleridir. Bunlar çok konuşurlar. Hatta ve hatta e, çıktıkları kızların arkasından bile konuşabilirler.
Ay hiç sevmem.
Hiç sevmediğim bir özellik.
Hiç sevmem.
Hiç sevmedim. Ya şunu şöyleydi, şöyleydi, böyle yapar onu.
Başak ve Yay mı?
Yapar.
İkizler erkeği dedikodu
İkizler
Bilgi paylaşır o.
bilgi paylaşır.
<laughs> İkizler erkeği.
o, o kadar değil. Yani o biraz daha şeydir böyle kadının arkasından konuşmaktan ya boş ver o gitti falan havasına girer.
O zaman buradan mesela e, Yay ve Başak erkeklerinin dedikodu yapma potansiyelini bilerek buradan e, bütün hemcinslerimizi uyarmak istiyorum.
Ee, Başak erkeği. O yüzden niye ne şeysiz kalırlar yayla bu başak erkekleri eşsiz kalırlar, aşksız kalırlar, ömür boyu müzmin bekarlardır ya da evlenip boşanırlar. Çünkü her konuştuğu kadının arkasından kadınların bir şekilde kulağına gidip yayılmıştır ve o erkek için şaibeli duruma düşürmüştür kendisini. O yüzden hani çok tatlı, çok iyi, çok hoş bir adam ama aman boş ver derler.
Çok kötü bir şey ya.
O, o konuşuyor kadınlarda.
Peki kadınlarda?
Kadınların ikizleri yapar bunu. O tatlıdır ama Adil'in dediği gibi yorum yapar.
Bilgi paylaşımı yapar.
Bilgi paylaşır. Ama böyle bıdı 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 sessiz dedikoduları da yengeçler yapar.
Aa.
Aramızda kalsın diye.
<laughs> Sessiz dedikodu.
Sessiz dedikodu.
Sessiz dedikodu aramızda kalsın konusudur. Hani çok meraklıdır. Çok duygusaldır ya, o adam onun için ne düşünüyor? Böyle çaktırmadan karşısındaki insanı sorgular. Şey cevaplar vardır burada. İnce sorular. Yani sen de konuştuğunun farkında değilsindir. Yengeç kadınına, kadının bütün sorularına cevap verirsin farkında olmadan. Kadın bilgi toplar. Aslında seninle dost, arkadaş gibi konuştuğunu zannedersin. Bir sürü bilgileri toplamıştır. Ama haklı kadın. Çünkü başka türlü sorduğu zaman karşı taraf cevap vermeyecektir. Çok da e, akıllıca cevaplar verir, sorular sorar.
Hı hı.
Ben o özelliğini severim.
Hı hı.
En iyi psikologlar, en iyi pedagoglar da yengeçlerden çıkar.
Bir şey ekleyebilir miyim? Hiç sevmeyen burç hangisi? Dedikoduyla hiç işi olmayan.
Onu da şimdi merak edenler vardır.
Ha, ha, şimdi
Yani dedikoduya girmem.
Filiz ekran, bak Filiz ekranda bir kaldı bak bak bak.
aa, aa, dur şimdi. Boğalar sevmez. Sır saklar boğalar. Çok iyi sır saklar.
Evet.
Çok iyi sır saklar.
<laughs> Bak.
Çok iyi. Nur olduğu için söylemiyorum.
Biliyorum boğayı. Boğayı biliyorum zaten. Tabii ki öyle öyle öyle.
Bana sırrını ver.
Tanıdığım bütün boğalar. Ha, akrepler.
Hmm, akrepler de
Akrep de
Çok iyi sır
öyle.
sevmiyor dedikoduyu aynen.
saklar. Hiç, hiç yorum oğlaklar.
Akrep de sevmiyor. Oğlak da sevmez evet.
Oğlak da sevmez.
Hayatta e, mezara gider bütün bilgi.
Boğa, bir dakika, boğa, akrep, oğlak.
Boğa, oğlak, akrep.
Evet.
Dedikodu sevmiyor.
Diğer burçlar yerine göre konuşabilir.
Evet.
Peki şimdi yengeç kadınları nasıl bir evde yaşamak ister diye konuştuk ya, sevgili Neriman Hanım şu anda bizi izliyormuş.
Evet.
Öpüyoruz güzel yanaklarınızdan.
Ay çok güzel.
Diyor ki özellikle aslan kadınlarının evlerini anlatın diyor. Aslan kadınlarının evleri nasıl olur?
Ben onların evlerinde ağırlanmayı çok severim.
Hmm.
Çok görkemlidir, çok güzeldir.
Aslanların
Her şey çok özeldir evlerinde. Her şeyin bir anlamı vardır. Çok hoştur. Aslan kadınların zevklerine hayranım ben. Hani benim bir evim yeniden tanzim olsa, bir şey olsa mimar olarak aslanı ya da teraziyi seçerim. <laughs> Onlar çok güzel. Bir de boğalar bu işi yapar. Aslan kadını e, şeyi sever, görselliği çok sever. Güzel tablolar, çiçekler, balkonu, koltuğu, sallanan koltuğu, halısı, biblosu. Hani baktığınız zaman bir sanat eseridir evleri.
lüksü de sever ama değil mi aslan kadını?
Ama küçücük bir kulübesi bile olsa onu muazzam güzel yapar.
Çiçek yapar onu, çiçek.
Evet, çiçek yapar.
Şimdi dedi ya mesela bir aslan kadınının evinde çok ağırlanmak isterim diye.
Evet, severim dedi evet.
Ben,
Mesela birden bir aslan kadının evine misafir olmak ister, istedim. Öyle bir anlattın ki.
evet, beraber
Hmm.
Nasıl bir sofra düzeni vardır aslan kadınının?
bulalım. Masa örtüsü, peçetesi, şeyi, bardakları, her şeyi çok uyumludur. Yani inanılmaz güzeldir ve her, binlerce bir sürü sofra takımı vardır. Mutfak malzemeleri çoktur.
İhtişamı da seviyorlar biraz.
İhtişamı seviyor.
İhtişamı seviyor aslan.
İhtişamı seviyor evet.
Şeyine göre, maddi durumuna göre. Maddi durumu yükseldikçe ihtişam çıtası da yükselir. Ama her seferinde zevk vardır.
Ama yine de şunu öğrendik ki mesela küçücük mekanları bile e, ihtişamlı bir eve
Evet. Cennete çevirir. İşte.
Aslan kadını ama erkeklerde de bunu yaşıyor işte.
dönüştürebilir aslan kadını.
Bak burada şimdi bana pas attınız.
Bak şimdi dur bakalım.
Bana pas attınız, ben bunu gol yaparım.
At bakalım. Söyle bakalım.
Aslan kadınlarında şunu çok görüyorum. Çok güçlü kadınlarsınız. Hiç lafımız yok. Fakat aynı buradaki örnek gibi kulübeyi nasıl çiçek yapıyorsunuz? Aslında fazla potansiyeli olmayan bazı adamları da yukarı çıkartmak için öyle mücadeleler yapıyorsunuz ki. Diyorsunuz ki bu benim sanat eserim olsun. Biraz potansiyel önemli bir adamda. Yani bir adam kendini biraz bir yere getirmiş olacak. İlişkide seçerken, evlilikle ilgili seçerken o ufak potansiyeli görüp de hani ya ben bu adamın elinden tutarım.
Tabii.
Hani işi gücü olmayan bir adam bile olsa ben alırım onu düzgün bir adam haline getiririm demeyin. Anaç sevgiyle yaklaşmayın lütfen.
Gerçekten kendini bir yere getirmiş adamlarla birlikte olmak ilişkilerde çok daha fazla işinizi kolaylaştırır.
Ama aslan kadını görür o potansiyeli. Hani sıfır kilometre böyle hiçbir şey yarayan adam, yaramayan adamı almaz hayatına. O bilir o niye alacağını.
Önemli bir konu bu.
O bakar, bu toplanacak.
Penç, ha, evet. Avını iyi bilir o.
<laughs>
Bunda ışık var mı? Ha,
Avını iyi bilir.
Işık var mı?
buna, tabii canım, avcı bir burç zaten.
Avını iyi bilir o.
İkinci ele dönüştürürsem ne olur?
Avcı bir burç. Ama
<laughs> İş yapar mı yapmaz mı?
<laughs>
aslanın pençesi de vardır, patisi de
Güzel güzel.
Boş ver, akıllı
vardır.
Ha, doğru dedim.
olun aslan kadınları, tebrik ediyorum vallahi sizi.
Evet. Evet.
Evet.